Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda daha önceden bize danışmanlık hizmeti için müracaat etmiş üç parsel incelemesi yaptırmış olan danışanımız ile parsellerin incelemesini bitirdikten sonraki yapmış olduğumuz görüşmeler ve danışanımızın bize yöneltmiş olduğu sorulara cevaplar, hangi parseli alması noktasında ya da önerilerimiz varsa bunları sunma noktasında bir video hazırladık. Danışanımızla canlı bir görüşme şeklinde yapıldı bu videomuz. Bu minvalde videomuzu izlemeye geçebiliriz. Evet abi, ben senin yerlerin incelemesini bitirdim. Bir istişare edeyim diye aradım şimdi sizi.
Hı. Buyur abi.
Parsel sorgudan açarsan onun üzerinden daha iyi gideriz. Parsel sorguyu bilgisayarına bir ekle bütün parselleri.
Peki. Şey,
Ben söyleyeyim ada parsellerini sana hemen hızlıca.
Sakarya, Kaynarca, ondan sonra şimdi mahalle güvenli değil mi?
Güven
Güven, evet. Birinci ada parsel alayım.
bin, bin altmış altıya yüz doksan beş.
Ha, bir altmış altı yüz doksan beş tamam. Açılmış zaten.
Tamam.
Bir tane daha açalım.
Hayır hayır açma. Aynı sayfada aç üstad.
Açılıyor mu işte? Elim alışkın değil diyorum ya.
Açılır açılır. Açılır açılır. Aynı sayfada o eski ada parselleri sil, yeni ada parseli yaz, açılır.
Evet. İkincisi ne?
bin kırk üçe dört.
üç, dört,
Şimdi bir de orada mahallesini değiştirelim. Gölce'yi seçelim mahalleyi.
bir. Ya, ya, ya.
Aynı yerden yine yapalım işlemi.
Bir daha söyler misin en son söylediğini?
Gölce Mahallesi.
Yok yok, güven, güvendeki ikincisi neydi? Bin, evet.
bin kırk üçe dört.
E, Gölce Mahallesi'ni alıyorum son olarak.
Evet.
Ne abi?
dokuz yüz altmış üçe seksen bir.
altmış üçe bir. Tamam, üçünü de açmış olduk herhalde böyle.
Evet.
Evet.
Tamam. Ee, Üstad, şimdi e, öncelikli olarak sana şeyi sorayım.
Evet.
Bu görüşmemizi e, bir video şeklinde çekip yayınlayabilir miyim?
Olur. Tamam.
Kayıt altına alalım. En azından arkadaşlarımız nasıl bir hizmet veriyoruz görsünler diye de bir örnek teşkil etsin istedim. Burada bu bin altmış altıya yüz doksan beş.
Hı.
Ee, yer güzel. Metresi yedi yüz yirmi sekiz lira diyor. Bölgeye şöyle bir baktığımda e, metrekaresi içeriye doğru, yani e, yoldan sağa doğru.
Şimdi açayım ben onda. İlanı da açtım. Onda yedi yüz yirmi sekiz lira.
Hı hı.
Evet.
Evet. Şimdi bu yedi yüz yirmi sekiz lira o bölgede üç aşağı beş yukarı bu fiyatlar isteniyor. Yani hemen yanı e, başında yöresinde altı yüz liraya, altı yüz yetmiş liraya, beş yüz yirmi beş liraya ilerleyen yerlere doğru var ama burası e, hem göl manzarası var hem içerisinde bir kısmi yapılaşma var. Ağaçlar falan dikilmiş. E, kadastro yoluna da E, cephe e, değil ama yeri, yolu yok.
Var mı kadastro yolu sanki?
Yok yok. Kadastro yolu yok buranın.
Hı hı.
E, göle yakın, yani baraja yakın oraya. E, yolu görüyor.
Hı hı.
E, kısmi bir manzarası var. Göl manzarası da var.
Hı hı.
Ama burasının kullanım amacı üstadım, yani bölgenin de o ağaçların yoğunluğundan anlaşılacağı üzere bağ safiye alanı gibi olur.
Hı hı.
Yani burada e, bir yapılaşma beklersek yapılaşacak e, şeklimizde iki katlı bağ evi şeklinde olur burada.
Hı
En fazla sıfır on beşe sıfır otuz villa imarlı gibi bir yer e, çıkar e, bu bölgede.
hı.
Sanayi bölgesinin karşı tarafında sanayi oldukça büyük bir sanayi ve daha da büyüyor bu sanayi üstad. Yani yeterli değil, büyümeye de devam ediyor.
Evet.
Şu an neredeyse orman alanı haricindeki bütün alanları kapsayarak gidiyor.
Hı hı.
Yolun karşısına geçmeyecek ama Gölcük'e doğru gidecek gibi görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, buradan dolayı ihtiyaç duyulur da burası e, orta ölçekli üç katlı beş katlı konut alanına çevrilebilir mi? Öyle bir potansiyel var. Ama şu anki görünürü kısa vadede, yakın vadede e, böyle villa imarlı bir yapılaşma olacak gibi.
Hı hı.
Diğer şeylerine de baktım, herhangi bir sit alanına, kısıtlama alanına vesaire bilmem neye girmiyor.
Hı hı.
Şimdi bunu bu minvalde düşünürsen e, rakama da buraya mesela beş yüz lira gibi bir teklif yap. Yani bu bölgenin biraz da evveliyatını araştırdım. O bölgeden birkaç arkadaşla da görüştüm. E, bu sanayi gelmeden önce diyor buralar yüz liraydı abi diyorlar yani.
Evet.
Şimdi sanayi geldi.
Hı. iki yüz on iki işlerle diye düşünüyorsun.
Yani sanayi, <laughs> sanayi gelince dedi e, işte beş yüz lira yedi yüz lira rakamlar telaffuz edilmeye başlandı, istenmeye başlandı dedi. Bununla ilgili buraya bir teklif götürürsen üstad buraya maksimum beş yüz lira metrekaresi fiyat götürebilirsin. Yani dokuz yüz demiş ama altı yüz lira teklif götür mesela.
Tamam.
Yani fiyata dokuz yüz bin T L denmiş ama buraya işte bin iki yüz metreye altı yüz bin lira civarında bir teklif götürülebilir mi? Götürülebilir. Niye böyle diyorum? Elzem değil. E, çünkü bir sonraki parselimiz o bin kırk üçe dört üstad. Orası tam Güven Köyü'nün girişi. Ana yola çok daha yakın. Sanayinin de karşısına düşüyor. Burada bir imar çalışması gelecek olursa üstad ya ticari olur ya da yüksek kat konut olur.
Ya senin bahsettiğin K Y
Yani akaryakıt şöyle kendi başına bu bu şekilde olmaz. Ee, etrafını toparlamak icap eder. Ee, akaryakıtlarda e, parsel derinliği önemli üstad. kırk metreyi geçmesi gerekiyor. Çünkü o pompaların, depoların koyulacağı alanlar var. Birbirine çekme mesafeleri var. O yüzden hani minimum bin altı yüz metrekare imar parseli olması lazım. Burası zaten bu haliyle dokuz yüz metre civarında bir yer herhalde. dokuz yüz otuz sekiz metrekare bir yer.
dokuz yüz altmış beş.
Ha, dokuz yüz altmış beş metre. Şimdi o e, manada dokuz yüz altmış beş metrekare üzerinden bakarsak burayı kendi başına o şekilde bir akaryakıt istasyonu olması mümkün değil. Ama bölge toparlanır.
Burada işte yan komşuları falan alınıp toplanırsa. Burayla da ilgili üstad e, metrekare fiyat olarak bin dört yüz yetmiş yedi lira denmiş ama o bölgede e, metrekaresi köy yerleşkesinin içerisinde imarlı yerler iki bin iki yüz lirayla iki bin sekiz yüz üç bin lira arasında gidiyor.
Hı hı.
Yani benim kanaatimce buranın yedi yüz elli sekiz yüz lira civarlarında olması lazım metrekare fiyatının.
Hı hı. Hı hı.
Hani sanayiye yakın olmasından dolayı da metrekaresi bin liraları görelim. E, bin dört yüz yetmiş yedi fiyatı sanki bana biraz böyle sanayi buraya geldi.
Hı hı.
Ben de bu e, bu paydan e, hissemi alayım e, gibisinden bir e, düşünce gibi geldi bana.
Evet.
O yüzden de buraya da üstad metrekaresi bin T L gibi bir rakam teklif edilebilir.
Hı hı. Teklif ediyorum. Yani ne yapar? Ee, dokuz yüz altmış beş bir milyon lira yapar.
bir milyon lira. bir milyon lira. Yani bir dört yüz yirmi beş mesela bir milyon teklif edilip bunun üzerinde görüşülebilir, konuşulabilir. E, işte artı eksisi duruma göre değerlendirilebilir. Yani benim nazarımda bu parsel bir milyon T L'ye alınabilir. Ha, üstte bir dört yüz yirmi beşe bu parsel alındığında zarar eder mi?
Hı hı.
En fazla bir yılına daha mal olur üstad. Öyle diyeyim yani.
Hı hı.
Bir yıl daha fazla beklersin.
Ama çok güzel değil mi? Buna göre ben de görüşüyorum.
Yeri yeri konumu güzel. Yani e, satış hızı yüksek olur buranın. E, ana caddenin üzerinde direkt gördüğünüzde yolun girişinde ve ticari olursa da bu ticari olarak da bunu da e, elde eder.
Evet.
Yani bir dört yüzün üzerinden biraz pazarlık edilebilir, bir iki yüz, bir üç yüz gibi bir rakamlara getirilebilirse alınabilir mi? Alınabilir. Yani bu üç parselin aynı.
Evet. Ben öyle düşünmüştüm açıkçası. Bir iki yüz lira falan bir metre.
Hı. Bence e, bin lirayı bile teklif edin bir bakalım yani ne olacağı belli olmaz. Diğer üçüncü parselimiz abi Gölce'deki yer e, bu iki parsele nazaran e, bence biraz geride kalıyor.
Evet.
Metrekare fiyatı da bin T L gibi bir rakam var ama orada Eğrioğlu köyü var. O Eğrioğlu köyüne indiğim zaman metrekaresi beş yüz liradan dört yüz liradan yerler bulabiliyorum ve aralarında çok mesafe yok. Hani hemen hemen hükmüyle ha yani Eğrioğlu'ndaki o e, yerler e, işte dört dönüm beş dönümlük yerler var.
Yani oraya geçiyor, yeri atıyoruz.
E, iki lira iki buçuk lira civarında bir bütçemiz varsa Eğrioğlu'ndaki o yerlere bakmak bu Gölce'deki yere nazaran daha alternatifli olur diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü metrekare fiyatı yarı fiyatına direkt hiç e, pazarlıksız e, bu vatandaşlar bu metrekaresi dört yüz liradan burayı vermeye razı gibi görünüyor. O yüzden Gölce'deki parseli direkt eleyebilirsin. Bence hiç oraya kadar gitme. Hem yer biraz daha sapa geride kalıyor. E, hem metrekare fiyatı bin T L.
Hı.
E, örnek veriyorum bu Gölce'deki bin liraya bunu alacağımıza o ilk e, yedi yüz yedi yüz yirmi sekiz liraya Güvenköy'ündeki yerini almak daha tercih edilebilir.
Evet.
Eğrioğlu'nu biz sonradan bulduk mesela. Öneri olarak ben sana buldum onları. Orada metrekaresi dört yüz liraya iki parça yer var mesela.
Hı hı.
Bir dört yüz lira bir e, dört yüz otuz altı lira, beş yüz on iki lira fiyatlar var. E, ortalama o fiyatlarda da
Böyle birkaç tanesini atman mümkün mü?
tabii ayarlar gönderirim.
Yoğunluktaki işte onlarla Hı hı.
Hı hı, olur. Bunu ayarlarım. Yine e, mesela sana bir önerecek daha parsel buldum. E, bu Gölce'deki parselin e, sanayi parselinin arka tarafına düşüyor. Ada parsel göndereceğim üstad bunu sana ayrıyeten.
Hı hı.
Buranın da metrekare fiyatı e, yaklaşık üç yüz yirmi yedi liraya geliyor.
Tamam. Hı.
Yani heh,
Aa, bir tane bir dakika şeydir. Ee, ben onu gördüm.
heh, heh,
Görüştüm hatta onunla. Ee, çok muazzam bir yere benziyor. Fiyatı da çok uygun.
evet.
Oradan yüksek gerilim geçiyor abi.
Heh, yüksek gerilim geçiyor zaten.
Tam böyle dört, dört düğümünden falan yüksek gerilim geçiyormuş.
E, Üzerinden üzerinden evet, dört dönüm yüksek gerilim geçiyor.
Konuştum yani onunla.
E, dokuz bin dört yüz metrekare bir yer.
Hı hı.
E, bu tür yerlerde de hani ilerleyen safhatta e, imar geldiğinde bu yüksek gerilimin olduğu yerler vesaireler yeşil alanlarına bırakılır.
Evet.
Bu yeşil alanlarla da artık yeni yasayla on sekiz uygulamalarının yapılması öngörülüyor. Buna göre yapıldığında da zaten yine sana imarlı arsa kalacak. Eğer bütçe buraya müsaitse mesela yatırım akçesi boyutunda baktığında en yüksek getiriyi bu dokuz bin dört yüz metrekarelik bir yer e, sağlar sana.
Hı
Çünkü metrekare ne kadar büyük olursa e, sana geri dönüşünde de e, işte bir metrekarenin metresindeki artış fiyatı sana daha fazla geri dönüş sağlayacak anlamına da gelir. Yani böyle de bir yer var o bölgede.
hı.
E, bilgin olsun usta.
Görmüştüm onu. Evet evet yani o yüksek gerilim bizim mesela ben Bornova'da oturuyorum İzmir'de.
Hı hı.
Burada böyle yüksek gerilim geçen yerler çok tercih edilmiyor. İşte manyetik alanmış bilmem neymiş diye.
Hı
Çok böyle insanlar hani son derece nezih bir semt. Evkoğaç bilmem bilir misiniz?
hı.
Ee, o tarafta böyle şey yüksek gerilim geçtiği yerler insanlar tercih etmiyorlar. Yani belki bir ön yargıdır bilmiyorum ama. Ondan şey oldu. Yoksa o benim de çok dikkatimi çekti. Direkt aradım hatta bu neymiş böyle diye. Google Earth'ten falan senin öğrettiğin gibi baktım.
Hı hı.
Ee, baktım ki şey geçiyor. <laughs> Peki dedim sonra yüksek gerilim mi geçiyor buradan?
Hı hı.
Evet dedi dört bölümünden geçiyor dedi.
Evet.
Bilmiyorum yani çok içime sinmedi orası çok dursa da.
İçinize sinmeyen, şüphe duyduğunuz yere yatırım yapmayacaksınız üstad. Bu işin kuralı odur yani.
Değil mi? Evet.
Çünkü bu yatırımlarımız bizim uzun soluklu yatırımlardır.
Evet. Evet.
Uzun soluklu yatırım olduğu için içinize sinecek ki bekleyeceksiniz.
Evet.
Ee, en azından beklediğinde gönlünüz mutmain olacak, rahat olacaksınız. Burada e, he, durum bundan ibaret üstad.
Tamam. Çok iyi ifade ettin.
Yani bu üç parselin içerisinde düşünürsen öncelikli olarak e, güven merkezin girişindeki o ana yola yakın olan yer.
Tamam.
Ben size Eğrioğlu'ndaki o iki parça yerinde e, ilan bilgilerini atacağım.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla da alakalı bir değerlendirmeyi alırsınız.
Tamam hocam.
E, bu minvalde işi e, neticelendirmiş olduk üstad.
Hı hı.
Sizin soracağınız soru varsa ben alabilirim.
Tamam.
Böyle sorun bin altmış altıya yüz doksan beş ilk e, izah ettiğiniz yer göl manzarası gördüğünü nasıl tespit ettiniz? O Google Earth'ten bakarak mı?
Tabii tabii Google Earth'ten bakarak e, tespit ettim onu. E, arazi tabii arazinin eğimi e, baktığım zaman e, yola doğru bir eğim var E, ve e, göle doğru bir eğim var.
Hı hı, eğimine göre. Hı hı.
Oradan kesinlikle gölü görürsünüz zaten.
Görecek. bin iki yüz otuz yedi metrekare ya bu.
Hı hı.
Mesela imar e, işlemleri yapıldıktan sonra öyle bir herhalde yüzde kırk gibi gitse sekiz yüz metre gibi bir e, şey kalır mı?
Gider. Yüzde kırk beşe yüzde kırk beşe kadar gideceğini düşünün siz, öngörün öyle. Ee, orada da işte sekiz yüz metre civarında yer kalır.
Hı hı.
Bu sekiz yüz metrekarede yapılaşmaya uygun olur mu? Olur büyük ihtimal. Çünkü
Olur. En azından iki tane villa, üç tane villa yapılır öyle bir şey. Değil mi?
verilecek verilecek emsale göre değişir o durum.
Yani şöyle böyle değişir tabii ki de.
Hı hı. Verilecek emsal işte yüksek emsal verirse üç villaya da sığabilir ama üç villa e, belki zorlar, yalnız bir ikiz villa ya da iki villa sığabilir buraya. Metrekare taban oturumu küçük olan iki tane yapılabilir.
Anladım. Tamam, o zaman özetlersek öncelikli olarak bu otobanın yol kenarında olan yeri bir pazarlığını yapalım.
Hı hı. Evet, aynen.
İkincil olarak diğerini eledik. İkinci olarak bu göl manzara dediğimiz yerin pazarlığını yapalım.
Hı hı.
Vereceğimiz fiyatlar e, göl manzaralı olan yere beş yüz lira civarında bir teklif, yani toplam altı yüz bin lira gibi bir teklif. dokuz yüz altmış beş metrekarelik diğer e, düşündüğümüz, değerlendirdiğimiz yere ise e, bir milyon civarında bir teklif öncelikli olarak bir iki yüzlere kadar çıkılabilir diye düşünüyorum ben de.
Hı hı. Evet, evet.
Sizin de kanaatiniz aynı zannediyorum.
Evet, evet, evet. Yani oradaki o iki yüz liralık fark aslında şuradan kaynaklanıyor. Potansiyel sürprizlere gebe. Örnek veriyorum, bir ticari imarlı yer verilir de burada bir dükkan, iş yeri vesaire tarzında bir şey yapılacak olursa e, o bölgede e, kendi ederini, değerini çok çok karşılayacak şekilde geri dönüş yapar.
Hı hı. Gidelim.
O yüzden hani e, bir söz de vardır yani, aldanmadan mal sahibi olunmaz diye. Bazen de böyle ufak tefek.
Evet, evet, evet. Onu da yeni duydum. Evet, çok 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 doğru.
<laughs>
Ben işte üstadım şeyden e, bahsetmiş miydim? Çanakkale'den aldım bir, bir arkadaşın vasıtasıyla diyeyim. E, biraz aldandık orada. Bir parça aldandık. Sonradan fark ettim. E, biraz böyle şey olunca, arkadaş falan olunca çok fazla sorgulamadım. E, biraz aldandık. Yavaş yavaş işte daha az aldanarak <laughs> sizler gibilerin vasıtasıyla İnşallah bu işi biraz daha öğrenerek devam edeceğiz.
Evet. Ya biz her zaman için buradayız. Siz olur, eşiniz, dostunuz olur. Yani e, arar sorarsanız bir parselin hakkında yorumunu yaparız. Nedir, ne değildir. E, bir istişare edilebilir.
Evet.
Oradan da daha doğru sonuçlar, daha doğru neticeler çıkartabiliriz üstadım.
Hocam çok yani bir e, sohbetinizde bir e, videonuzda daha doğrusu şöyle bir yorumunda bulunmuştunuz. O benim ilgimi çekti. E, yukarıdaki sanayi bölgesiyle mobilyacılar mı oluyor?
Evet.
Aşağıdaki makine sanayi bölgesinden e, yola çıkarak, yani bunların konumlarından yola çıkarak e, Kaynarca'nın biraz daha böyle aşağıya doğru e, yayılacağını öngörüyorum demiştiniz.
Hı hı.
Değil mi?
O videoda e, doğru söylüyorsunuz.
Yanlış hatırlamıyorum.
O şekilde bir yorumum oldu. E, ama buradaki bugünkü mesela çalışmanın akabinde de e, orman alanlarının haricindeki yerlere sanayinin uzadığını gördüm biraz. Sonradan eklenti yapıldığını gördüm.
Hı
E, dolayısıyla sanayiyi bu tarafa uzatıp Kaynarca'yı da arka taraf Kertil'e doğru uzatma, götürme, küçük Kaynarca'ya doğru götürme durumu da söz konusu olabilir. Yani iki sanayinin ortasına değil de ee, burada işte sanayileri buradan birleştirilebilir.
hı.
Mobilya ihtisasla diğer makine sanayi. Kaynarca'yı da işte küçük Kaynarca tarafına, Kertil tarafına, işte Duduköy tarafına yukarıya doğru.
Yani falan şey mi? Ha, yukarıya doğru, kuzeyde mi oluyor?
Ha, yukarıya doğru, yani kuzeye doğru, kuzeye ve doğusuna doğru e, yön alabilir burada. Yine de yine de tabii e, o ilgili idaredeki e, arkadaşların inisiyatifinde olan bir durum.
Olabilir.
Organize sanayinin buralarda işte e, izin alıp alamayacağı, alanının genişleme bölgesinde ne yapacağını, bunların hepsi etkili olacak. Burada şu mantık üzerinden gittim ben orada. Mesela iki tane birbirinden uzak yer arasına ev yapın ya da iş yeri yapın. Bu iki evin arası zaman içerisinde doluyor. Üstad. Yani köyden köyden dışarıya bir tık dışarıya bir ev yapın.
Evet, evet. Evet.
O eve kadar olan yerler artık ev yapılabilir görülüyor.
Hı
Yani o mantık üzerinden hareket ettiğimiz zaman burada e, genelde böyle iki yapılaşmanın arası kapanıyor.
hı,
Ya sanayi olarak ya işte konut olarak bir şekilde buralar kapanıyor zaten.
hı hı. İnsan psikolojisiyle de alakalı bir şey.
E, Evet, aynen. Tabii. En uzaktaki ev ben olmayayım, araya gireyim yani.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Ee, Bir de son olarak şunu danışayım. Ee, Feri, Ferizli miydi? Ferizli zannedersem.
Evet.
Orada da bir büyük sanayi kuruluyor herhalde, değil mi?
Hı hı.
O civarlara da bakılabilir.
Hı hı. Evet, olabilir. Yani eee,
Tamam. Mega O S B falan dedikleri o tarafta mı?
İşte Ferizli tarafında çalışmalar yapılıyor. Ee, hazır olan da önemli üstad burada. Yani kurulan yer önemli. Eğer fiyatlar daha uçmadı, alıp başını gitmediyse oralar yatırım için e, göz önüne alınabilir, değerlendirilebilir.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, ama her zaman için kurulmuş, işleyen bir yer kurulacak yerden e, daha sıcaktır yani.
Fiyatlar.
Daha hızlı satış görür, daha çok rağbet görür e, diyebiliriz yani oradaki.
Hı hı. Tamam.
Hı hı.
Tamam hocam.
Tamam.
Anlaşıldı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun, sağ olun.
Ee, Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Sağ olun. Evet arkadaşlar.
Danışmanlık hizmetimizin daha sonuna geldik. Ne yaptık bu videomuzda? Öncelikli olarak danışmanımızdan gelen talepler doğrultusunda ve incelememizi istediği yerleri öncelikli olarak inceledik. Akabinde bu elde etmiş olduğumuz değerlendirmelerin neticesindeki bulguları danışmanımızı aramak suretiyle kendisine bilgi verdik. Kendi yine aklına takılan sorular varsa o soruları da bize iletti. O sorular dahilinde de cevaplar vermek suretiyle danışanımıza en doğru yatırımı yaptırabilmek noktasında elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık arkadaşlar. Sizler için de bu hizmeti verebileceğimi tekrar yinelemek isterim. Siz de danışmak isterseniz bu şekilde bir yer değerlemesi ya da alım yaparken veyahut da satış yaparken bir danışmanlık hizmeti almak isterseniz sizler de benimle irtibata geçebilirsiniz diyerek bu videomuzu burada bitiriyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.